Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine sizlerle eğitimin felsefi temelleriyle ilgili paylaşıma devam edeceğim. Bu videomuzda doğrudan eğitim felsefesi akımlarını konuşmaya başlayacağız. Buradaki amacımız ne? Burada yapmak istediğimiz şey, içinde bulunduğumuz yüzyılda dünyada farklı ülkelerdeki eğitim sistemlerinin yapısını oluşturan felsefi akımlarla sizleri karşılaştırmak ve bunların ne söylemek istediklerini, öğretim programları, programların hazırlanma sürecinde hangi ilkelere uyulduğunu, bunları sizlerle paylaşmak. Peki bundan önce anlattıklarımız eğitimle ilgili değil miydi? Şüphesiz ki bu sorunun yanıtı tabii ki hayır. Anlattığımız her şey eğitimle ilgili. Neden? Çünkü felsefe dediğimiz şey zaten hayatın, yaşamın içinde olan bir şey. Onu gerçek hayattan ayırmak mümkün değil. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Niye felsefe var? Bana göre felsefenin olmasının sebebi, sebebi insanların dünyayı ve insanı anlamak için gerçek ve güvenilir yanıtlar arayışının bir sonucudur. Bu dün böyleydi, bugün böyle, muhtemelen gelecek de böyle olacak. Yani sürekli çünkü insanlar içinde bulunmuş olduğu dünyayı anlamaya çalışıyor. Tabii dünyadan kastettiğim şey bir metafordur. Buradaki bahsedilen şey yaşantı biçimleri, insanlarla olan etkileşimleri ve aklımıza gelebilecek olan çok sayıda değişken, insan üzerine etki eden değişkenler. Ve bunları anlamaya çalışıyoruz ve bunları biz gerçek olarak yanıtlarını bulmaya çalışıyoruz. Bir başka şekilde ifade etmek gerekirse doğru düşünmenin yollarını araştırmaya, bulmaya çalışıyoruz. Çünkü ne kadar çok analitik olursak kendimize karşı, ne kadar çok dürüst olursak çizmiş olduğumuz yolda hedefe o kadar kolay ulaşacağız. Bunu gayet herkes net bir şekilde biliyor aslında. Yani kendi kendimize ürettiğimiz pembe yalanlar ya da işte bir başka deyişle farklı rüya biçimleri, polyanacılık gibi oyunlar insanı kısmen de olsa geçici olarak mutlu ettiği için tercih ettiğimiz psikolojik bir kaçış. Tekrar başa dönecek olursak öyleyse felsefe dediğimiz şey yaşamın kendisi. Bu nedenle burada anlattıklarımız, anlattıklarımız ve daha önce konuştuklarımız felsefeyle dile getirdiklerimizi eğitimden ayıramayız. Onlar da zaten eğitim de yaşamın kendisi. Ama burada ne yapacağız sadece? Sonuçta bu felsefe bir disiplin işi. Bunu bir bilim diyebilir miyiz? Tabii ki diyemeyiz. Çünkü bilim farklı bir şey. Bilimleri biz oluştururken farklı şekilde sınıflandırıyoruz. Ama disiplin, felsefede düşünce üretirken kendine göre bir yöntem uyguluyor ve belli kulvarlarda tartışma koridorları açıyor.
Bu nedenle bu şekilde alt disiplinlere ihtiyaç var. Hatta şunu da söyleyebilirim size. Nasıl ki kendi hayatınızda realize ettiğiniz olaylarla ilgili doğru sorular sorup ve bunları doğru yanıtlar verdiğinizde hayal kırıklıkları yaşıyorsanız, daha az yaşıyorsanız, belki kısmen de olsa geçici olsa mutsuz olsanız bile ama sonuçta varmanız gereken noktaya varıyorsunuz. Dolayısıyla felsefeyi de böyle düşünmeniz gerekiyor. Eğitim felsefesi olsun, bilim felsefesi olsun, sanat felsefesi olsun. Bu tür felsefeler ait oldukları bilim dalına bir konfor alanı sağlıyor. Bu konuda çalışma yapan kişilere ne yapacakları konusunda yol gösterici rolünü üstleniyor. Bu bir teorisyen de olabilir, bu bir pratik anlamda bir öğretmen de olabilir. Bu nedenle herhangi bir disiplinde, herhangi bir bilim alanının altında bir felsefenin bulunması o bilim alanında gelişme hızını da artırıyor. Belki de bilimin dünyada bu kadar hızlı ilerlemesinin nedeni onu destekleyen bir bilim felsefesinin olmasıdır. Sanatın da aynı şekilde gelişmesinin nedeni bir sanat felsefesinin olmasıdır. Muhtemelen gelecekte eğitim daha da iyi yerlere taşınacak. Bu kaçınılmaz sondur. Ve eğitimin daha iyi yere taşınmasının nedenlerinden bir sebebi veya onu destekleyen alanlardan bir süreci tabii ki eğitim felsefesi olduğunu unutmayacağız. Peki ne yapıyor eğitim felsefesi bu anlamda baktığımızda? Niye bu kadar önemli? Ne söyledik? Dünya ve içinde bulunduğumuz dünya ve insanlarla ilgili gerçek sorular sorup gerçek yanıtlar, güvenilir yanıtlar arama süreci bizi felsefeye götürüyor. O zaman da eğitim bağlamında bunu düşünecek olursanız eğitimle ilgili gerçek sorular soruyoruz. Ve eğitimle ilgili gerçek sorulara güvenilir yanıtlar arıyoruz. Ve bulmuş olduğumuz bu güvenilir yanıtlarla yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz eğitimde ürettiğimiz bu güvenilir yanıtlarla? Program geliştirme çalışmaları yapıyoruz. Öğretim yöntem ve tekniklerimizi geliştiriyoruz. Vizyonumuzu belirliyoruz ülke olarak. Misyonumuzu belirliyoruz. Ders içeriklerimizi buna göre organize ediyoruz. Daha da önemlisi eğitim bilimi alanındaki yapılan çalışmaları da bu bağlamda yürütüyoruz. Yani şöyle söyleyebilirim, bakın.
Bilimde yasalar ve teoriler vardır. Nihayetinde bilimin temel amacı budur. En sonunda üretmiş olduğu bilgilerin yasalar ve teoriler şeklinde, genel ilkeler şeklinde organize etmeye hedefler. Belki bir bilim bir insan olmuş olsaydı, bunun da nihai hedefi, ideali bu olacaktı ki yasalar ve teoriler üretildiğinde bir bilim olarak işlevini yerine getirmiş olacak ve doğanın yasalar ve teorilerle anlaşılmasını daha da kolay hale getirecek. Hiçbir bilim dalı yasanın ne olduğunu düşünmez. Hiçbir bilim dalı teori nedir sorusunun kavramsal yönünü ile ilgilenmez. Hiçbir bilim dalı hipotez kavramıyla ilgilenmez. Veri kavramıyla da ilgilenmez. Hatta daha da acımasız olalım. Bilimsel yöntem diye bir yöntem var. Bununla da ilgilenmez. Peki kim ilgileniyor bunlarla? Bilim felsefesi ilgileniyor. Dolayısıyla biraz önce bahsetmiş olduğum, konuşmamın başında dile getirmiş olduğum bu felsefi alanlar bilimsel çalışmalara ait olduğu disiplinlere bir konfor alanı sağlar derken bir başka deyişle felsefe aslında bilimlerin mutfağını oluşturuyor. Düşünsenize. Yasa kavramının içeriğini bilmiyoruz. Teori kavramının içeriğini bilmiyoruz. Teorilerin nasıl çalışacağını, yasanın nasıl çalıştığını, hipotezin ne olduğunu, içeriğini bilmiyoruz. Bu kavramları rastgele bilimsel bir çalışmada kullanamazdık. Bilimsel yöntemi de aynı şekilde uyguladığımızda bunun sonuçlarıyla ilgili genel geçer bilgiler üretemezdik. Bu nedenle felsefe genel anlamda bakın bizler için ne anlamı ifade ediyorsa bir disiplin içinde o anlamı ifade edecek. Sonuç olarak ifade etmek gerekirse buradaki eğitim felsefesi akımlarını incelerken bunlar ne işe yarıyor sorusu, bunlar ne üretecek sorusu bizim eğitimle ilgili oluşturacak olduğumuz akımlar, ideolojiler, vizyon, misyon, öğretim programları, ders kitaplarının hazırlanması, içerikler, sınıflarda uygulayacak olduğumuz öğretim yöntemleri, laboratuvarların dizaynları, aklınıza gelebilecek her türlü şeyin bu eğitim felsefesi akımları üzerinde şekillendirildiğini unutmayalım lütfen. Ve bu kavramları da bu şekilde anlamaya çalışalım. İlk konuşacağımız eğitim felsefesi akımları tabii ki burada daimicilik, perennializm. Ne demek istiyoruz daimici, daimicilik ve perennializm? Bir kere bu sözcüğün Türkçe'de karşılığına bakalım. Bu değişmezcilik demek. Ya da diğer bir ifadeyle kökleşik bir görüş. Ve eğitim felsefeleri içerisinde en gelenekçi ve esnek olmayan bir felsefedir. Yani onu konservatif de diyebilirsiniz.
Peki nereye dayanak oluşturuyor? Bu çok önemli. Bakın burada bu kavram ikisi çok önemli. Gelenekçi bir felsefeden bahsediyoruz. Esnek olmayan bir felsefeden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu felsefenin ürettiği bazı normlar var. Bu normlar eğitime yön veriyor birçok alanda. Mesela bunlardan bir tanesi insan doğası. İnsanın doğası mesela değişmeyeceği ifade edilir. Buradaki ka- ka- ifade edilmek istenen şey fitrat sözcüğüdür. Bu insanın fıtratında mesela doğuştan insanlar iyi olarak dünyaya gelirler. Sonradan kötü olurlar. Dolayısıyla buradaki bahsedilen şey gelenekçilik derken iyilikler üzerine kurgulanmıştır bazı şeyler. Tabii ki gerçek kavramı ön plandadır ki gerçeklik tabii ki bunların tanımlarına göre farklı olabilir. Gerçekten kastettiğimiz şey şudur. Gerçek olan geçmişten bugüne gelen kavramlardır. Mesela insanla ilgili olan kavramlar gerçektir. İyilik, güzellik gibi kavramlar gerçektir. Bilgi önemlidir yine burada. Erdem kavramı çok önemlidir. Tabii ki erdemden kastedilen şey, e, unutmayalım, bir şeyi en iyi yapabilmek. Yani insanları genelde erdemli olmaya doğru davet eder. Tabii ki güzellik kavramları burada önemlidir. Şimdi bakın bu kavramlarla ilgili zaten baktığınızda daimicilik felsefesinde herhangi bir e, olumsuzluk yok. Buraya kadar konuştuklarımızda. Olumsuzluk derken bunlar tabii ki güzel şeyler. Bunlara biz hayır demiyoruz. Ve tabii bu felsefe, bu felsefe akımı gerçekliği insani değerlerde aradığı için hep bir değerler felsefesi üzerine kurgulamaya çalışıyor her şeyini. Yani öğretim süreçlerini, öğrenmeyle ilgili diğer özelliklerini bu kavram üzerine e, şekillendirmeye çalışıyor. Şimdi burada esnek olmayan derken kastettiğimiz şey budur. Çünkü erdemin tanımı bellidir. Buna, buna göre bilgi nesnel olandır, gerçek olandır gibi. Bunları bu şekilde düşünmelisiniz. Peki burada başka neler söyleyebiliyoruz bu daimicilik ile ilgili? Şimdi ne söyledik? Esnek olmayan bir bakış açısı var. Ve insanla ilgili, erdemle ilgili yaptıkları belli tanımlar var. Mesela insanın fıtratı ile ilgili yaptıkları belli tanımlar var. Ve oluşan yeni kuşak içinde bulunmuş olduğu kültürel değerlere bağlı olarak farklı şeyler yaşamaya başladığında bu yeni kuşağın davranışlarını şikayet etmeye başlar bu eğitim felsefesi yaklaşım. Bunların iyi olmadığı yönünde, güzel olmadığı yönünde, doğru olmadığı yönünde sürekli bir fikir ileri sürerler. Bir bakıma Perennializmin hedefinde yeni kuşağın davranışlarını beğenmemek. Yani içinde bulunduğumuz yüzyıldaki yeni kuşak, kuşağın davranışlarını sürekli ötelemek, onları dışlamak, sürekli onları bir eleştirme akımı söz konusudur. Ve bu yüzden, bu nedenle eğitimde asıl olan kültürel değerlerinin aktarımıdır. Bu son derece önemlidir. Çünkü toplumda şunu savunurlar. Değerler dediğimiz şey normlar, geçmişten gelen kökleşik yapılardır. Ve bunlar değişmez. İşte gerçeklik dediğimiz şey budur. Ve dolayısıyla eğitim sistemi de neyin üzerine odaklanmalıdır? Geçmişteki kültürel değerlerin sürekli çocuklara, öğrencilere aktarılması üzerine şekillenmelidir. Ve dolayısıyla çocuklarda ruhsal gelişim önceliklidir. Ve buna bağlı olarak da bir ruhsal gelişim sağlandıktan sonra çocuklarda bir zihinsel olarak potansiyel, zihinsel gelişim ön plana çıkar. Daha da önemlisi perennializmde içinde yaşadığımız dünya değil de evrensel ve değişmez gerçeğe uyum sağlamayla ilgili öğretim hedefleri vardır, eğitim hedefleri vardır. Bu yüzden erdemlilik dediğimiz şey en üst bölüme yerleştirilmiştir. Her öğrenci idealist bir yaklaşımla erdemli olmak zorundadır nihayette. Hatta şöyle söyleyebiliriz, bu eğitim felsefesinde tanımlanan ideal bir tip vardır. Bu ideal tip erdemli olacak, bu ideal tip ahlaklı olacak. Baktığımızda bu ideal tip değerlerine sahip çıkacak. Yine bu ideal tip güzel ve estetik diye tanımlanan bir yaklaşım içinde olacak ve dolayısıyla bu ideal tip, ideal tipin hem nesnel hem ahlaki olgunluğunun aynı düzeylerde olması bekleniyor. Ya dolayısıyla eğitim sistemi bu ideal tip üzerine odaklanmıştır. Bu nedenle biraz önce bahsetmiş olduğumuz şey gündeme geliyor. Dünyanın içinde bulunduğu gerçeklerden daha çok nereye yönelmişlerdir? Erdem gibi kainatla ilgili daha geniş kavramlara yönelerek çocukların eğitilebileceğini savunuyorlar. Ve tabii ki burada önemli olan şu, bu çok önemli. Çocuklara sorumluluk ve özgürlük kavramı aktarılırken buradaki özgürlük tabii ki sınırsız bir özgürlük değildir. Sonuçta neredeyiz biz? Daimicilik ve perennializmdir. Buradaki özgürlük sorumlu bir alanda gerçekleşiyor. Yani kendi özgürlüğünüzü sağlarken diğer normlara da dikkat etmek zorundasınız. Bir başka deyişle normlar size ne kadar özgür olmanızı öneriyorsa o kadar özgür olabilirsiniz.
Peki öğretim yöntemlerine baktığımızda neler görüyoruz? Öğretim yöntemlerinin tabii ki yoğun bir şekilde ezberleme var. Mantık, akıl yürütme, güçlü irade kullanımı, anımsama, sözcük kullanma ve tümden gelim yöntemleri kullanıyor. Tabii ki bunların tamamı öğretmen merkezli eğitimdir. Kaldı ki neden sorusunun yanıtı gayet açık, dikkat ederseniz. Bir kere ne yapıyor öğrencinin? Önceki şu andaki var olan neslin davranışlarını benze, beğenmiyor. Beğenmediği için de kendi kültürel değerlerini ön plana çıkartıyor. Kendi derken geçmişteki yaşanan kültürel değerler ön plana çıkıyor. Çünkü daimiciliğin aklı geçmişte kalmıştır. Öyle söyleyelim bir başka deyişle. Aklı geçmiştedir. Geçmiş yıllarda oluşan değer yargıları, geçmiş yıllarda oluşan erdemle ilgili tanımlar içinde bulunduğumuz yüzyılla aynı değil. İçinde bulunduğumuz yüzyıl içerisinde mesela bu dönem içerisinde ekonomik, iktisadi olsun, çocukların yaşadığı sosyal medya olabilir. Bakın birçok şey söyleyebiliriz. Kentleşme mesela çok hızlı bir şekilde olabilir. Bütün şey, dünyada, sadece Türkiye için düşünmeyin bunu. Nereye taşınıyor insanlar büyük bir bölümü? Kırlardan kentlere taşınıyor. Yani köylü diye adlandırdığımız nüfus dünyada sürekli azalmakta. Neden sorusu da şudur tabii ki, nüfus kentlerde nüfus kalabalık ama orada hayat zor da olabilir belki, onu da anlıyoruz ama insanların kentlerde kendilerine gelecek kurması köylere kıyasladığımızda, kırsallara göre kıyasladığımızda daha kolay. Hayat daha konforlu kentlerde. Her şeyle, evler belki kira ama evlerin plan ve dizaynı ve evlerin ısıtılmasına kadar, şehirlerdeki ulaşım kadar yaşam daha konforlu. Mesela kışın çamurda, çamura basmadan hayatını sürdürebiliyorsun kentlerde. Dolayısıyla bu yaşam biçimi ile geçmişteki yaşam biçiminizi kıyasladığımızda bunlar birbirleriyle örtüşmüyor. Bu durumda daimicilik ne diyor yine? Biz diyor geçmiş daha güzel. Biz o değerlerde çocukları eğitmeliyiz. Durum böyle olunca tabii ki eğitim daha çok öğrenciyi özgürleştirmekten daha çok doktrinlerle yürüyor. Yani öğretmenin üretmiş olduğu kurallarla yürüyor. Bir bakıma öğrenciye ne olarak bakmak gerekiyor tabii ki burada bu anlayışta. Onlar kendi başına bu bilgiyi öğrenemezler ancak ne yapabilirler? Bizim anlattıklarımızı öğrenebilirler. Ölçme değerlendirmeye geldiğimiz zaman tabii ki ürün temelli olduğunu görüyoruz. Yani süreç temelli öğrenmenin mantığı çünkü biraz farklıdır.
Tabii ki sorulara baktığımızda ne görüyoruz? Soruların içeriği gerçek yaşamla ilgili değil, daha çok ideal ve evrensel gerçekleri açıklıyor. İdeal olanı ne demiştik? Öğrenci için ideal bir tip üretiliyor ve o tipin e, yakalamak için eğitim yürütülüyor. Ama gerçekleşmeyebilir, gerçekleşebilir de tamamıyla tartışmalı. Ve tabii ki öğrenci neyin iyi neyin kötü olduğunu kendi kendine karar verebilecek düzeyde olgunlaşmamıştır maalesef. Bu bakış açısı bu. Ve dolayısıyla bu nedenle çalışmalar e, öncelikli olarak öğrenciler ilgi odaklı çalışma derken öğrencilerin bağımsız karar alması çok önerilmiyor demiştik. Yani öğrenci birey olarak çok fazla bakmıyoruz. Peki bu söylediklerimizi özetlersek bir eğitim programı olarak neler söyleyebiliriz? Bir kere bu eğitim programında bir amaç var. Akıl ve zihin gelişimi ön planda tutuluyor. Yani buna bakıyoruz. Programın içeriğini çok öne, öncelikli olan kültürel öğretiler. Bunun içinde her şey var. Kültürün üç tane parçası olduğunu unutmayın lütfen. Kültürün kendi değerleri var, dini öğretiler var, bir de ahlaki öğretiler var. Kültürel öğretiler böyle düşünmelisiniz. Tarih çok önemli bu e, felsefe hakkında. Çünkü geçmişi öğreteceksiniz çocuklara. Yabancı dil olmalı diyorlar. Mantık zaten olmazsa olmazlardan. Değerler eğitimi ön plandadır. Bir de ne var tabii ki? Ahlak eğitimi önemli. Öğretim yöntemlerine baktığımızda genelde öğretmen merkezli olacak bunlar. Ne olarak görüyorlar çünkü öğrenciyi? Boş bir levha olarak görüyorlar. Ve tabii ki öğrenci merkezi teknikler olarak düşündüğümüzde ezberleme, tekrar alıştırma, problem çözme, tartışma olabilir. Ölçme ve değerlendirme tabii ki ürün temelli. Ürün temelli derken tabii ki mesela dönem bittiğinde ve dönem aralarında uygulanan sınavlar ürün temellidir. Burada öğretmen ve öğrenci rolleri gayet iyi tanımlanmış. Öğretmen sınıfın otoritesidir. Otorite demek her şeyi bilen, bilgiyi aktaran, öğrencinin nasıl öğreneceğini karar veren kişi demektir. Öğrenci boş bir levhadır. Yani bu sistemde öğrenci pasifize edilmiştir. Kaldı ki yeni bir şey değil bakın bu. Halen daha birçok ülkede bizim ülkemizde uygulanan bir öğretme, öğretmen stratejisidir bu. Yani öğretmen merkezli eğitim. Sınıf yönetimi tabii ki nelerle gerçekleşiyor? Kurallar ve otorite var. Yani çünkü buradaki temel çıkış noktası şu arkadaşlar. Perennializmle, yani daimicilik felsefede temel çıkış noktası zaten merkeze ne yerleştirilmiş durumda? Şunu unutmayın, değerler eğitimi merkezde, kültürel değerler merkeze yerleştirilmiş durumda. Peki bu eğitim sisteminin hedeflediği ideal dediğimiz ne var? İdeal bir öğrenci tipi var.
Onu ideal tip olarak tanımlamış durumda. Dolayısıyla bütün öğretim süreçleri hazırlanan programa göre yürüyor. Nereye doğru ulaştıracaksınız öğrenciyi? İdeal tipe doğru uğraştıracaksınız. Şimdi zaten eğitim felsefeniz bu olduğu zaman eğitim süreçleri doktrinlerle yürümesi gerekiyor. Yani çünkü öğrencinin bağımsız düşünmesine izin veremezsiniz. Yani böyle bir sistemde bu ideal tipe ulaşması için çocukların daha önce hazırlanan öğretim içerikleriyle hareket etmesi gerekiyor. Dolayısıyla seçilen öğretim yöntemlerde ne olacak? Doğal olarak hepsi öğretmen merkezli olacak. Ve bu sadece bir öğretim yöntemi değildir. Bir sistemden bahsediyorsanız yine dolayısıyla ölçme değerlendirme sistemi de yine öğretmen merkezlere uyumlu olan ürün bağlamındaki ürün temelli bir ölçme değerlendirme sistemi olacak. Tabii ki okulların nasıl olmalı böyle bir durumda kuralları olur. Ciddi bir otorite olur. Sonuçta burada öğrencinin bireysel olarak öğrenme ile ilgili çıkışları bu programın doğasına uygun değil. Bu felsefe akımının doğasına uygun değil. Bu nedenle bu anlattıklarımızı dikkat edecek olursanız ne söylemiştik başında daimicilik felsefesi için? Eğitim felsefeleri içinde en katı, en kuralcı olan felsefe de ifade etmiştik. Evet, bu böyle. O yüzden bu şekilde katı katı konuştuk buraya kadar. Peki arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.